Neden vuruyorsun be Ökkeş? Eğer vuracaksan sen kendi düşmanlarını vur. Bir gün Fransız kurşunu bize atıldığı zaman beraber savaşmadık mı? Emperyalizme karşı be Ökkeş. Belleğin mi zayıf Ökkeş? Haydar'ı, Yusuf Çavuş'u niye vuruyorsun? Vurma emekçiye be Ökkeş. Biliyorum, sen Maraşlısın. Bilir misin ki ben de Maraşlıyım. Bilirsin, Aşık Mahzuni'yim işte. Utanıyorum Maraşlıyım demeye.
Onursuzca yaşamaktan ölüm yeter bize yavrum. Onursuzca yaşamaktan ölüm yeter bize yavrum. Zalimlerin saltanatı vız gelir be bize yavrum. Zalimlerin saltanatı vız gelir be bize yavrum. Oy. Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz. Çorum, Sivas, Maraş, Gazi, fetvalarla vurulan biz. Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz. Çorum, Sivas, Maraş, Gazi, fetvalarla vurulan biz.
Beraber kurtardık bu ülkeyi. Bu dağları kurtarırken ne mezhep, ne din, ne inanç ayrımı vardı. Ulusal Kurtuluş Savaşı vardı yalnızca. Tüm bunlara rağmen küsmedim sana Ökkeş. Sen gene de vur bizi. Ama biz yine de severiz tüm insanı. Unutma Ökkeş.
Yürekli ol biter devran, gitmez böyle zalim devran. Yürekli ol biter devran, gitmez böyle zalim devran. Her devirde özü mevran, zulmeyleme bize yavrum. Her devirde özü mevran, zulmeyleme bize yavrum. Oy. Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz. Çorum, Sivas, Maraş, Gazi, fetvalarla vurulan biz. Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz. Çorum, Sivas, Maraş, Gazi, fetvalarla vurulan biz.
Ölüler de yakıldı, yanmadı sağlar. Yavrular ezilmiş, analar ağlar. Denizler tükenmez, damlalar çağlar.
Mahirler hiç bitmez. Sinanlar doğar. Maraş dağı niye gamlı? Niye gamlısın?
Ali bir yan susmaz dilin, göklere savrulsun külün. Ali bir yan susmaz dilin, göklere savrulsun külün. Kapımıza gelsin ölüm, toy düğünde bize yavrum. Kapımıza gelsin ölüm, toy düğünde bize yavrum oy. Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz. Çorum, Sivas, Maraş, Gazi, fetvalarla vurulan biz. Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz. Çorum, Sivas, Maraş, Gazi, fetvalarla vurulan biz. Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz. Çorum, Sivas, Maraş, Gazi, fetvalarla vurulan biz. Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz. Çorum, Sivas, Maraş, Gazi, fetvalarla vurulan biz.